altı Ağustos iki bin on dört Fransa'dayız. Konsolos, konsolosluktan çıktık. Şöyle bir geziyoruz bakalım. Acayip yapılar var ya. Aa. Bol kilise var tabi. Hmm, bisikletler. Sanırım kartlı bisiklet bunlar. İsteyen gelip kullanıyor onları. Bibliothèque au National Universitaire. Evet. Türk iş adamımız Yılmaz abiyle beraberiz. Yılmaz abi seksen ikilerden beri buralarda. Evet Yılmaz abi, e, duygu ve düşüncelerini alalım abi. seksen ikiden beri Fransa'dasınız. Neler söylersiniz Türk halkına Fransa için? Önerir misiniz?
Önerme anlamında Fransa'da yıllardır burada yaşadığımız için bizim için normal o.
Ha, problem yok.
Doğal. Çünkü her zamanki gördüğümüz bir yer. Bak misal olarak şimdi görmüşken şuranın şeyini anlatayım.
Evet.
Şuradaki geçen tren yolu yok ya, şehirler şeyde yani Strasbourg'un içinde ne diyorsunuz, tramvay normal.
Evet, bu hızlı tren sanırım değil mi? Buradan daha yeni geçen. Tramvay, tramvay.
Aynen tramvay.
Şu otobüs.
Mesela İstanbul'da İstanbul'da benim kaldığım yerde böyle tramvay yolunu bölmek için tamamen demirlerle koymuşlar.
Evet.
Ee, bir sokaktan karşı sokağa geçemiyorsun. Ama bak burada tramvay işli göze görebilirsin nasıl geçtiğini.
Evet. Şu an geliyor.
Ha, tramvay nasıl geçtiğini ve kişilerin de nasıl yürüyebildiğini.
<laughs> Bunları çekmem problem değil değil mi? Şu arkadaki kilise.
Ha, yok. Yok yok şey yok.
He.
O o da dünyada ya ikinci ya üçüncü olması lazım.
Şu. Hı.
Dünyada o kilise.
Ney?
Gördü.
Ha, kilise dünyada.
O ki aynen ikinci ikinci sıraya geliyor.
Bunun adı nedir o kilisenin? Bu bisiklet, bisik-, bisikletler.
Şimdi isim olarak bilmiyorum. No- Normal burada rutin herkesin gezdiği bir olay yani.
Şu bisikletlere ne diyorsunuz? Şurada bisikletler var. Dikkatimi çekti. Onlar paralı mı?
Ha a- aynen şu yeşil yeşilleri kiralayabiliyorsun ama öbürküler şahısların.
Kartlı mı? He.
Ya aynen.
Şahısların. Şu an gidenler kiralık mı acaba?
Yok, o yeşiller belli oluyor. Kiralık olanlar belli oluyor.
He. Tamam.
Kiralık olan.
Var bisiklet yolu. Adamların bisiklet yolu bile var yani. Değil mi?
Aynen. Aynen bak şimdi e, misal olarak bak o geliyor ve hiçbir engel olmadan insan o, o da gidebiliyor insanlar da.
Evet.
Ama Türkiye farklı o anlamda.
Evet.
Güzel. Kızıyorlar mı böyle ya?
He?
Kızmazlar değil mi?
Yok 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 yok, sorun olmaz.
<laughs> Öyle iyi.
Sorun olmaz.
İyi, iyi, güzel.
Bir şeyde çünkü buralarda böyle normal şeyler.
Yılmaz abi şurada kendimi göstereyim bir tutsan.
Gel. <laughs>
Vallahi F- Fransa'ya geleceğim hiç tam <laughs> aklıma gelmezdi ya. Ama hükümetimiz sağ olsun bir yeşil pasaport çıkardı. Geldik Fransa'da. Öyle geziyordum. Yılmaz abi çıktı karşımıza. Şans eseri yani tamamen Allah e, Allah'ın yardımı. Bir baktım Türk yazısı var. <laughs> Orada abilere bir selam verdim. Yılmaz abiyle arkadaş olduk. E, bir namazı sordum aslında. E, Allah'ın işte bize hikmeti.
Evet. Ha.
E, Yılmaz abi sağ olsun bizi camiye götürdü. Beraber gittik, namaz e, namaz kıldım. Camiyi tanıttı, derneği tanıttı. E, Fransa'da namaz kıldık evet. Bu alnımız burada da secdeye değdi. Ondan sonra bir baktık ki Yılmaz abiyle arkadaşız. Yılmaz abi bizi <laughs> Strasbourg'u gezdirme konusunda yardımcı oldu.
Aynen. Bizi, bizim olduğumuz yere yüz on kilometre burası.
Allah razı olsun. Ha, ben yüz on kilometre evet.
Ol, sadece geliş, gidiş geliş iki yüz yirmi kilometre burası.
Sağ olsun sayesinde Strasbourg'u gezeceğiz. Ee, Strasbourg önemli bir yer değil mi? Bu politik ha, Avrupa Parlamentosu'nun olduğu bir yer.
Ha, Avrupa Parlamentosu'nun olduğu yer. Avrupa Parlamentosu'nun olduğu yer. Bir de buranın özelliği Strasbourg'un şeyi, ee, hastane, yani öğrenci o yetiştirme yeri.
Ha.
Yani doktor, e, tıp alanında.
Doğru dürüst bir belediye otobüsü yok.
Tıp alanı.
Anladığım kadarıyla herkesin arabası var.
Tıp.
Belediye otobüsünü beklerseniz çok beklersiniz.
Bu şeyde Fran-, Fransa'da genelde öyle. Şahıs olarak herkesin arabası olur burada.
Hmm. Yani Türkiye'nin güzellikleri var. Ee, buranın da kendine göre güzellikleri var. Hı. Kameramı alıyorum. Yılmaz abiyle çekime devam.
Hadi.
Prefektür. Çok güzel. Ee, Yılmaz abi şu karşıdaki bina neyin nesi?
Bayağı uzak.
Şu.
Şimdi tam olarak bilmiyorum.
Güzel bir yapı. Vay be maşallah. Ya gerçekten Fransa çok temiz bir ülke. Temiz. Yani ben hayretler içerisindeyim. Bu kadar insanlar nasıl olur da bu şehri bu kadar temiz tutabilirler? Valla Türkiye'den çok temiz yani şehrimiz. Şehrimiz demiyorum. <laughs> Şehirleri. <laughs> Ağzımdan öyle çıktı. Ama Türkiye'nin de gerçekten üstün olduğu, Fransa'dan üstün olduğu çok şey var. Yani sadece Fransa'yı övmüyorum.
Yani bur- burada yaşadığınız zaman anlıyorsunuz ama maalesef buralarda bankamızı bulamadık. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka avro avro işini halledip gelmeniz lazım. Yoksa sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
Aynen. Burada dolar bile doğru şey değil. Çünkü benim aynı problemim olmuştu.
Öyle.
Elimde dolar vardı. Onu bile değiştirmek zor olmuştu.
Değil mi?
Buralarda
Ha. Peki Yılmaz abi, burada İngiltere e, Avrupa Birliği ülkesi olmasına rağmen kendi parasını kullanıyor. Burada geçiyor mu İngiltere'nin parası?
ya günlük hayatta yok. Günlük hayatta geçmez.
Yani İng- bir İngiliz buraya geldiği zaman parasını avro yapmak zorunda mı?
Euro'dan başka bir şey olur. E, Günlük hayatta öyle. Genelde öyle. Şey, Almanya'da olsun, burada olsun Euro para birimi girdi.
Ha.
Girdikten beri öyle. Genelde sadece Euro geçer.
Burada sadece euro geçer.
Öyle Türkiye usulü yok burada. Hani Türkiye'de bir bakkala git, mark ver, euro ver. Öyle bir olay yok buralarda.
Hmm. İlginç otobüsler. <laughs> İleri geçelim mi? Allah. Duraklar bizim duraklar gibi. İlginç. Otobüsler çok hoş. Oh.
Bak şimdi o gelecek, duracak. Biz de ge- şey yani hiç burada ya aynen.
Işık mı bu? Şu karşıdaki.
Gel.
Vay be.
Bak işte burada burada sokak karşı karşıya rahat yani metronun olduğu aynen.
Şu musluk mu? Su, su mu içiyoruz? Maşallah. Akıyor mu su? Bakalım.
Akar evet.
Test ediyoruz. Aa, güzel. Evet. Ağzını vurma. Bu ağız modası her yerde var. <laughs> Sen Türk müsün? Ses yok. Utandı. Oo. Evet. Bir ırmak da burada var. Ama arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Yani olur da Fransa'ya böyle e, Schengen ülkelerine e, gelirseniz, Almanya'ya filan, şu bir gerçek, paramız Burada değersiz. Yani sizin bir elli liranız burada on altı, on altı euroya tekabül ediyor. Yani akıl işi değil açıkçası. <laughs> Burada ta-, burada tatil yapmanız için zengin olmak zorundasınız arkadaşlar. O yüzden ben şahsi, şahsi kanaatim olarak, e, Türk parasının daha değerli olduğu yerlerde, e, tatil yapmanızı, e, tavsiye ederim. Çünkü paramız değersiz. Yani düşünebiliyor musunuz ya? elli, elli liranız onların on altı lirası. Ya bu, e, siz bir sürü alışveriş yapacaksınızdır. Düşünsenize yani kaybınızı. Dehşet bir şey yani. Ben tavsiye etmedim ama ha benim param çoktur, ben gelirim, e, umursamam diyorsanız gerçekten güzel yerleri var. Çok, çok temiz yani, e, şaşırabiliyorsunuz. Yani bu temizliğe hayran kalabiliyorsunuz. Görüyorsunuz şehir içerisinde güzel, gayet teknoloji gelişmiş. Ama Türkiye'mde inşallah bu, bu, e, yerlere geliyor. Evet. Bu da ilginç. Hmm.
Anahtar sende mi?
Aa, ben. Burası nedir? Çeşitli heykeller var yukarıda. Ha, güneş de vuruyor. Ee, bu konuda fikriniz yok mu? Ama burası özel şeye benziyor. Lokanta mokanta çay may içebileceğimiz yer gibi duruyor ama yine de yorum yapamadım açıkçası. Fransa bayrağı dalgalanıyor. Evet. Bu birinci video.